Merhaba, bugün de rafine şekersiz, kara buğday unlu, tarçınlı, havuçlu kek yapacağız. Dolayısıyla glutensiz kek. Önce yıkanmış 4 tane yumurtamı kırıyorum. Mikserle beyazlaşana kadar çırpıp geliyorum. Siz de çırpıp gelin. Çırptığımız yumurtaya bir çay bardağı elma suyu konsantresi. Ben aslında yarım bardağını elma suyu konsantresi, yarım bardağını da hurma suyu ilave ettim. Siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Bir çay bardağı olacak. Onu ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Daha önceden rendelenmiş 2 orta boy havucumu ilave ediyorum. Ve 3 su bardağı da kara buğday unumu ilave edeceğim. Tepeleme tarçın ilave ediyorum. Daha çok seviyorsanız biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Bütün bunları çırpıp kek kabıma yerleştirip 180 derecelik fırında pişirip geliyorum. 180 derecelik fırında pişen kekimi çıkardım. Bir dilim kestim. Şimdi tadım zamanı. Kızılcık şerbeti eşliğinde çayımla birlikte ben de bu keki yiyeceğim. Tadına bakıyorum. Yani tabii ki az şekerli. Rafine şekersiz olduğu için. Ama yine çok güzel oldu. Elime sağlık. Size de afiyet olsun.